2024-2025 eğitim öğretim yılı 12. sınıf Coğrafya 1. dönem 2. yazılı soru örnekleri çözümleri. 1. soru. Türkiye'de bölgeler arasında görülen sosyoekonomik sorunların çözülebilmesi amacıyla bölgesel kalkınma projeleri hayata geçirilmektedir. Bu projelerin genel amaçlarını açıklayınız. Türkiye'de bölgesel kalkınma projelerinin amacı az gelişmiş bölgelerin potansiyellerini değerlendirerek kalkınmalarını sağlamaktır. Bölgesel kalkınma projeleri ile kırsal nüfusun gelir düzeyi ve yaşam kalitesinin artması, kültürel mirasın ve doğal güzelliklerin turizme kazandırılarak turizm faaliyetlerinin çeşitlenmesi, eğitim, sosyal ve kültürel hayatın gelişmesi beklenmektedir. İkinci soru. Ulaşım sistemleri ve yol güzergahı seçiminde yükselti, engebe durumu, dağların uzanış doğrultusu ve eğim belirleyici etkiye sahip bazı faktörlerdir. Türkiye'de karayolu ulaşım üzerinde bu faktörlerin etkisini açıklayınız.
Türkiye, yükseltisi fazla olan ve dağların genellikle doğu-batı doğrultuda uzanış gösterdiği bir ülkedir. Bu nedenle Türkiye'de karayolu ulaşımı genellikle doğu-batı yönünde gelişme göstermiştir. Türkiye'nin kuzey ve güney kıyılarına paralel uzanan dağlar bu kıyıların iç kesimlerle karayolu bağlantısını güçleştirmektedir. Bu durum tünel ve viyadük gibi yapıların sayısını artırmıştır. Üçüncü soru. Karayolu ulaşımını diğer ulaşım türlerine göre dezavantajlı kılan olumsuzlukları yazınız. Karayolu ulaşımında taşıma miktarına göre maliyeti ve tükettiği enerji miktarının fazla olması, çevre kirliliğine yol açması, özellikle kaza riskinin yüksek olması karayolunu diğer ulaşım türlerine göre dezavantajlı kılmaktadır. Dördüncü soru. Aşağıdaki grafiklerde ticaret bölgelerinin 2020 yılında dünya ticaretindeki payları verilmiştir. Buna göre küresel ticaret üzerinde etkisi en fazla olan bölgeyi belirleyip bu bölgenin küresel ticaretteki önemini açıklayınız. Şimdi grafiğe baktığımız zaman Asya, Pasifik ihracat %38, ithalat %34.1. Bu durumda Asya Pasifik küresel ticaretteki payı en fazla olan birinci bölgedir. Ayrıca bu bölgenin güçlü ekonomik yapısı, sanayi kapasitesi, tüketim alışkanlıkları ve büyük bir pazar olması ticaret üzerinde belirleyici bir etki oluşturmaktadır. Beşinci soru. Aşağıdaki tabloda 2020 yılında Türkiye'nin iç ticaretinde yer alan bazı ürünler verilmiştir. Tarım ve hayvancılık ürünleri, sanayi ve maden ürünleri, hizmet sektörüne ait ürünler. Türkiye'de nüfusun sanayi kuruluşlarının ve doğal kaynakların dağılışındaki düzensizlik, bölgeler arasında ticari faaliyetlere ortam hazırlamıştır. Bu kapsamda kırsal kesimle şehirler arasında canlı bir ticaret görülmektedir. Buna göre tabloda verilen ürünlerden hangilerinin şehirlerden kırsal kesimlere satılması beklenemez? Şehirler tarım ürünlerine ve sanayi ham maddesine, kırsal kesimler ise sanayi ürünlerine daha fazla ihtiyaç duymaktadır. Bu kapsamda şehirlerden kırsal kesimlere tarım ürünleri, hayvansal ürünler, su ürünleri ve orman ürünlerinin ham maddesinin satılması beklenemez.